Here's Johnny.
Evet, kaydı başlattım abi. Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Görkem. Bugün sizlerle YouTube'a dönüşümün şerefine Hunt Showdown oynuyorum. Yanımda kankicim Musti var. Normalde
Merhaba arkadaşlar.
bu video benim YouTube'a dönüşümün ilk videosu olmayacak. İlk videoyu Hunt demişim ya. For Honor olarak çekmeyi planlıyorum. Çünkü ben YouTube'u 3 aydır bırakıyorum ama baktığım kadarıyla For Honor videolarım izlenmeye devam ediyor. Demek ki For Honor'a benim kanalda bir ilgi var. Abi o yüzden For Honor'la başlayacağım tekrardan YouTube'a video atmaya. Ama bu da muhtemelen atacağım ikinci video olacak. Hikayeli bir oyun videosu atmadan önce. Ben Dying Light 2'yi yarım bırakmıştım. Onu hem oynayacağım tekrardan hem de Musti hazır versene, biz oyuna başlayalım abi. Bir yandan. Dying Light 2'ye devam edeceğim. Yani hala elimde hazır videolar duruyor bazı. Oyun hikayesinin yarısına kadar falan gelmiştim. Diğer yarısını da zaten çekip devamını getireceğim. Bunun dışında tekrardan dediğim gibi YouTube'a geri dönüyorum. Çok fazla konuşmak istemiyorum. Zaten yeterince kendimi anlattığımı düşünüyorum. Bundan sonrası artık oyuna başlayalım. Hadi oyunda görüşürüz arkadaşlar. Evet abi. Şu anda kayda başlattım tekrardan Musti. Oyundaki şeyini. Evet arkadaşlar. Hunt Showdown'u biz bayağıdır oynamıyorduk Mustafa'yla. Ne taraftan gideceğiz? Sol taraf daha yakın bize.
Buradan tamam.
Sol taraftaki ipucu daha yakın. Haritada iki tane yaratığımız var şu anda. Ya dediğim gibi isterseniz arkadaşlar Hunt Showdown'un öğretici içeriğini de çekebilirim yani. Hani bu normal maç içeriği olacak bizim için. Ama aynı zamanda isteğiniz dahilinde öğretici içeriklerle de Hunt Showdown devam edebilir. Sen al, ben öldüreceğim bunu. Kanamayı durdur. Bize bir şey lazım şu anda. Sağlık paketi lazım. Ben elimdekini kullanmak istemiyorum. Sülük var burada. Lan atla.
Güzel yani. Şuraya bir bakalım.
Buna bağlı olacak. Musti şimdi burası bayağı ağır. Muhtemelen şeyde nasıl denir? Yukarı Desalle'de bizim örümcek. Yani sonuçta iki yer var sadece. Örümceğin olabileceği. Ama ilk tanık kilisesinde olacağını düşünmüyorum şu anda.
Tanık Kilisesi. Ben de Tanık Kilisesi diyorum hadi.
Ya aslında yukarı Desalle bilmiyorum ya. Bence de Panik Kilisesi olabilir. Çünkü yukarı Desalle olsaydı çoktan bulmuşlardı muhtemelen örümceği.
Burada at var.
Biraz yavaşlayalım. Ucunu alalım. Aynen yukarı burada değil ya. Aa, burada burada.
Ha, burada.
İçeride avcılar var Musti.
Burada.
Bu arada arkadaşlar E'ye bastığınız zaman ruh görüşündesiniz. Bakın sol üstte örümcek kırmızı yanıyor. Bu demek ki örümceğin olduğu yerde binanın içinde aynı zamanda rakip avcılar bulunuyor demek bu. Kısacası şu anda rakip avcılar var ve bu oyunda ses kasmak önemli. Çünkü attığınız ufak yürüyüş adımları bile duyulabiliyor. Yani o yüzden ses vermemeye önemli göstermeniz lazım. Ve CSGO gibi 10 mermide ölmeme gibi bir durum yok. Burada 1 veya 2 mermide ölürsünüz.
Öldü birisi. Birisi öldü.
Kanka ipucu da kırmızı yanıyor. İpucu da kırmızı yanıyor şu anda. Gördüm, arkandan geliyor Musti.
Ama sıkıyor.
Musti arkandan geliyor. Şu kapıdan gelecek. Bir de benim kapımdan geliyor bir tanesi de. Benim olduğum kapıdan gelen de var Musti. Vurdum bir defa, canı az. Kanka iki defa vurdum, nasıl ölmedi ya? Bir canı var. Şaka gibi beni iki defa vurdum. Helal, diğerinin de canı azdı.
Biri düştü.
Diğerinin de canı azdı. Orada binanın içindeydi. Solda Musti.
O burada.
Helal. Canı az onun da, vurdun onu bir mermi hadi. Harikasın.
Düştüm.
Şu an içeride biri daha öldü galiba. Bir örümceği öldü galiba içeride. Kapıyı kapat. Öyle kaldım ben. İki defa vurdum biliyor musun ona? Ben yakın mesafeden iki defa tabanca vurdum. Ölmedi. Bekle beni, iyileşeyim, öyle beraber oynayalım.
Ben aşağı gidiyorum aşağı. Aşağıdaki iki adamı şey yapacağım. Adam var burada hala.
Ve tek yedim, tek yedim, tek yedim. Kafa attı bana. 30 metreden.
Seni gördü değil mi?
Gördü beni ya.
Dedim beni bekledi ama.
Ben aşağıya gidecektim zaten ya.
Yani beraber oynasaydık yani en azından dedim. Hatta ben hala kapının içerisindeyim Musti. Beni bir kez daha kaldırabilirsin gidip.
Ben seni buradan kaldıracağım. Benim şeyim var.
O kadar mesafeden kaldırıyor mu orası?
Evet,
Ama kapıdan sıkıntı.
evet. Yok kaldıramayacağım.
Beni yukarıdan falan vurdu galiba.
Kaldıramayacağım oradan.
Beni kapıdan vurdu ya o.
Yukarıdan mı vurdu seni ya?
O muhtemelen. Öldü.
Düşürdüm.
Harikasın Musti. Yak onu, yak onu. Var mı yanıcın?
Yanıcım. Yanıcım yok.
Dinamitin var, dinamitin var, dinamitin at. Çok anlaki öldüm ya. Kapıyı açtım. Çat diye kafama yedim var ya mermiyi.
Kapıyı açma. Kapıyı açma.
Bu arada ben bu son benim canlanma hakkım değil mi?
Emin değilim. Kaldırdı arkadaşını ya da bilmiyorum.
Benim bunların silahları neymiş? Daha iyi bir silahsa bunlarınkini alabilirim.
Beni koruyabilirsen yukarı çıkacağım. Koruyamazsan sıkıntı yok.
Bekle. Deli notu var lan. Dur bekle.
İçeride değil bu arada.
Adam şu an üst tarafı yaktım.
Adam içeride değil.
Sağ pencere var bak Musti. Sağ pencere, şu pencere hala açık durumda. Şu pencere de aynı şekilde uygun durumda. Bu iki pencere ikisi de açık. Yani girilebilir. Sağdaki pencereden giremezsin. Yer yok ama buradan girebilirsin. Soldan. Şu pinglediğim noktadan girebilirsin her türlü.
Girmek istemiyorum da içeride değil zaten adam dışarıda. Yani örümceğin içinde değil şu anda.
Tek mi o adam şu an? Aynen tek bir tane nişan alınmış Musti.
Ya tek kaldı.
Arkadaşı da aldı. Şu an arkadaşı da aldı.
O diğeri, o diğeri, o diğeri.
Diğeri. Örümcek daha ölmedi değil mi?
Örümcek yaşıyor.
Beraber aynı anda rushlayalım mı?
Şuraya gaz bombası atayım da söndüreyim, buradan girerim.
Lazım ama öksürürüz. Sağda bak açık. Öksürürüz, her türlü duyar bizi.
Şu içeriye atayım bir tane.
Bence aşağıdan girelim.
Aşağıdan girebiliriz, evet. Mümkün. Ama örümceğe direkt karşılaşırız örümcekle, onu söyleyeyim ben.
Ama adam içeride de değil bir yandan yani. Adam içeride değil.
Nerede değil işte. O yüzden hani bir şeyi kalmıyor.
Binanın etrafından mı dolaşsak içeride değilken?
Adamın bak aparkatı var mı? Caldwell aparkat var. Modifiye aparkatı var. Almak istiyorsan.
Bende Scottfield 3 var.
Enayi aparkatı diyorum ben ona. Ha, burada da aparkat var. Bu da enayi aparkatı. Güzel. Bu arada aparkat oyundaki pahalı tabancalardan birisi. En pahalı Caldwell tabanca diye biliyorum ben.
Caldwell park ettim. Ben de Scottfield.
Caldwell modifiye dedim.
Ben Scottfield kullanmayı seviyorum ya.
Şuradan girebiliriz.
Atla.
Önce dış bölgelere bakalım ki. Gördün mü? Ya örümceğe mi sıktın?
Yo görmedim. Örümceğe sıktım ya. Bana saldırıyordu da. Örümceği öldürelim mi?
Öldürer mi yani?
Sık.
Sen öldü.
Tamam, diğer grup şeye gidiyormuş.
Diğer adamı bulmak lazım şu an. Hala iki kişi var ama oyunda. O belli. Ama birer kişi şeklinde galiba. Birisi tahliye olmuyor adam. Etrafta kimse yok.
Etrafta aynen kimse yok. Şimdi sol tarafa mı gidelim? Sol tarafa gidelim. Adam bizim aynen nişan almamızı beklemiş muhtemelen tahliye olmak için, gel.
Aynen.
Ben bir 360 daha atacağım. Elimdeki dandirik silahları güzelleriyle değiştirdim lan. Çok iyi oldu bu. Gel. Bir dahaki maçta ben taşırım seni ha.
Sıkıntı yok oğlum. Taşımayla alakalı değil mi?
Beraber oynama abi. Şimdi.
Değil mi? Puanları beraber alıyoruz. Puanlar bu oyunda arkadaşlar bireysel olarak değil takım olarak geçiyor. Yani şöyle bir şey var. Sizin takım arkadaşınız iki kişi öldürdü diyelim. Bu puan aynı şekilde size de geliyor. Veya siz iki kişi öldürürüz, takım arkadaşınız da aynı şekilde puan alıyor. Hani bu noktada bireysel bir performans değil, takım performansı olan önemlisi. Şimdi tahliye olduk. Puanımızı aldık. 75'e 75 verdi bu arada bize. Muhtemelen bana şeyden dolayı az verdi. Çünkü hiçbir şey yapamadım. Kill alamadım ya.
Here's Johnny.